Adamı gördüm, hemen gidiyorum yardıma. Kesti hatta ama o kill'in bende kalması lazım. Bu adamı da keseriz şimdi. Attım tutuşturu. Var çok iyi adam şu an. Mesela bende bir kill var. Adamda 1K para vardır mesela. Vuralım şöyle. Bakın şu A var ya, bak şu A. Şöyle yaparken çok önemli. Elinin sürekli A'da olması lazım. Bak şuna. Oha ama. Bir Q daha olsa var ya, onu da almıştım. Ben bu adamı kesmek istiyorum. Hatta keseyim mi? Bak kesiyorum. Bak. Ölmezdim ama canım istedi. Flash'ımın benim için çok bir önemi yok şu anlık. Oo, inceydi bak bu. Oo, ölürdüm. Aldığı cana tekrar şey yaptım. Morello'nun bitmesi lazım bu adama daha çok vurmam için. Güzel bitti. Şu an hasarım başlayacak bak. Bundan sonra hiçlik çıkacağım çünkü yani büyü direncini çok iyi kırıyor bak. Bu iki eşya çok önemli. Hiçlik değneği Nashor. Bu karakterin nasıl söyleyeyim? Kesin alınması gereken eşyalar bunlar baba. Yoksa adama hasar çıkaramazsın. Yanına Liandry'yi alabilirsin. Size şöyle söyleyeyim, o eşyanın şöyle bir özelliği var. Bilmeyenler için söylüyorum. Öğrenmek isterseniz diye. 5 tane yük alabiliyor. Her vurduğunuzda %2 yük birikiyor. Şu beleşkili de alalım. Morello'nun da şöyle bir özelliği var. Bu adam can çeker can, konuşamadım lan. O can çekerlerin almasını azaltıyor. Aynı cellat gibi eşya. Ama bu AP olanlar için. Gel lan gel, tanklalak. Gel. Beyler. Baron böyle çıktığı gibi alınır. Ben sürekli yaparım. Hemen kasmışsam tabii. Hele bir de hazır arkadaşınız varsa ya da böyle midinizde. Siz de jungle'sanız tanklayın adamı sadece, bak tankla. Adamın eşyası olması lazım ama. Benim cebimde bu kadar para olmasına rağmen böyle, böyle duruyor.
Insect atayım mı lan? Insect attığım için öldüm orada. Yetişemiyorum. Heh, şöyle. Arkaya atamazdım çünkü mesafeler uzaktı. Öf. Fenaydı. Bir el kazanıyorum, bir el kaybediyorum. Böyle oldu. Hasarlara bakalım. 63K öf. Fena. Ne yapıyorsun oğlum oyun başında? XP'yi çalıyorsun, XP'yi. Şaka mı yapıyorsun oğlum sen? Öldün. Evet, SS'i çaktım hemen. Bir şey demeyeceğim adama. Oyunu kazanmak istemediği belli. Şu an kestim ya. Aynen aynen. Güzel ya. Al işte ya. Hah şöyle. Ah be. Vallahi yapacak neyim vardı? Başka bir şeyim yoktu. Jax sıçrattı, yoksa ben E'yi en sona sakladım ki hasarı daha yüksek atayım diye. Erken atsam bir şey olmazdı.
Alacağım bu adamı. Bu öldü. Bu da ölecek.